Geldik yine güzel bir soruya. on ikinci sınıf İnkılap Tarihi dersinde Kütahya Eskişehir muharebelerini anlatan bir öğretmen, Batı cephesinin üçüncü savaşıdır düzenli ordunun yaptığı. Öğrencilerine aşağıdaki gelişmelerin hangisinden bahsetmiş olamaz diyor. Arkadaşlar Kütahya Eskişehir ve öncesine bakacağız şimdi. Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir. Kütahya Eskişehir Muharebesi'nde Türk ordusu yenildi. Bu doğru. İstiklal Marşı kabul edildi. Birinci İnönü Savaşı'nda Kütahya Eskişehir'den önce doğru. Maarif Kongresi yapıldı. Kütahya Eskişehir Muharebeleri devam ederken on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Maarif Kongresi toplandı. Doğru. Ankara başkent oldu. Yanlış. Ankara başkent ol, Ankara'nın başkent olması on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç'tür. Cumhuriyet'in ilanından önce. Bu yanlış yani. Koçgiri ve Pontus olayları. Bu da doğru. Niye? Çünkü Koçgiri ve Pontus olayları ikinci İnönü Savaşı öncesinde ve savaş devam ederken ortaya çıkan olaylardır. Hatta ordumuz Batı cephesinde savaştığı için buna Merkez Ordusu, Nurettin Paşa komutasındaki ordumuz Merkez Ordusu gidip bu isyanı bastırmıştır.